Mart iki bin yirmi beşte hayata geçirdiğimiz kargo robotik toplama sistemiyle tanışın. Burası Bilkent Robotik Sipariş Karşılama Merkezi. bin beş yüz metrekarelik alanda insan ve robot işbirliğiyle hizmet veriliyor. on üç bini aşkın ürün çeşidiyle siparişler robotlar tarafından karşılanıyor. Online siparişler aynı anda çalışan on iki kargo robotu tarafından otonom olarak toplanıyor. Robotlar LiDAR teknolojisiyle ortamı tarıyor, konumlarını hesaplıyor ve ana server ile haberleşerek sipariş takibini sürdürüyor. Alışveriş danışmanları el terminalleriyle robotlarla iletişim kuruyor. Pick to Light teknolojisi sayesinde ürünler hızlı ve hatasız şekilde toplanıyor. Geleneksel sistemde bir danışman tek siparişi toplarken kargo robotları aynı anda dört siparişi birden işleyebiliyor. Koridorlarda bekleyen çalışanlar uzun mesafeler yürümek yerine robotlarla entegre bir sistemde çok daha yüksek verimlilikte çalışıyor. Müşterilere ise eksiksiz ve hızlı teslimat deneyimi sunuyor. Yapay zeka destekli algoritmalarla toplamda yüzde kırk verimlilik artışı sağlanıyor. Kargo ile geleceğin sipariş karşılama sistemine adım atın.